Her seferinde yarım mı kalıyor? Yeni bir başlangıç yapmak harika bir fikir. Ama neden her seferinde yarım kalıyor? Oysa sadece birkaç basit kuralı uygulayarak hayallerindeki kişiye dönüşebilirsin. Birinci kural. Yeni alışkanlığını o kadar basitleştir ki, başarısız olmak imkansız hale gelsin. Mesela günde bir saat kitap okumak yerine, günde bir sayfa kitap oku diye başla. İkinci kural. Yeni alışkanlığını, zaten yaptığın bir şeyden hemen sonra yap. Sabah kahvemi içtikten sonra bir sayfa kitap okuyacağım gibi. Üçüncü kural, ortamını o alışkanlığı destekleyecek şekilde düzenle. Kitabını kahve makinesinin yanına koy. Büyük hedefler korkutucudur. Ancak küçük adımlar seni fark etmeden o büyük hedefe taşır. Önemli olan bugün bir adım atmaktır. Peki ya sen? Bugün hangi yeni alışkanlığa başlayacaksın? Yorumlara yaz ve bu yolculuğa başla. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.